Teknik ekibime tabii ki bizi bu geceye alkışlarla uğurladılar çünkü bugün setten. Kurgu ekibime, müzik ekibime, yani <laughs> ya ne bileyim herkese, yapım ekibime teşekkür ediyorum ve bize bu mutluluğu yaşatan sizlere teşekkür ediyorum.
Ay, ben de çok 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 teşekkür ediyorum. Bu, bu ödülü sizden almak benim için, bizim için gurur verici. Onur duyduk. Bütün ekibime ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ödülde Mert Ramazan Demir'e de teşekkürlerini bildirdi arkadaşlar. O görüntüleri de sizler için aktardım. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir. Ödül töreninden yepyeni görüntülerle yine sizlerin karşınızda olacağım. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olursunuz.
Dizi Haberleri.